Şu bota bak, anca Erangel'da bir de WoW'da dropshot göz atabiliyor. Bir de Metro'da atsın da görelim.
Ulan benim harbiden metro elde bir tane drop shot.
Ulan şuna bak, kış ayında nasıl giyiyor? Üşümüyor mu lan bu?
Ulan biz donuyoruz. Bu nasıl böyle giyiniyor?
Oha lan, drop shot göz attı lan.
Göz attı lan.
Oğlum ben sizi rüyamda gördüm lan. Ana gerçek.
Göz attı lan.
Oğlum diyordum WoW'da klas oğlum her türlü atarız baba, bize fark etmez.
Abi.
Teşekkür ederim canım. Videoyu beğensinler, abone olsunlar mı?
Evet.
Olsunlar.
Olsunlar.
Abone olun, beğeni atın, hadi bakayım. <laughs>